İnovasyon Haftası'nı yakından takip ediyorum. Çünkü hem konu başlıklarımız, çalışma hayatımız açısından hem özel hayatım açısından inovasyonu çok seven birisiyim. Yenilikçiyi, yeni ürünleri denemeyi seven birisiyim. İnovasyon Haftası ülkede gerçekten inovasyonun böyle konuşulduğu, gündem olduğu etkinliklerden bir tanesi. O yüzden çok önemsiyorum. Ekstra olarak bugün, bu sene bir de bugüne kadar gelen sürecin içerisinde sosyal inovasyon konusunun gündeme getirilmiş olması, artık gündeme geliyor ve ana gündem maddeleri haline gelecek olması, çalıştayların, workshopların, işte standların açılacak olması çok heyecan verici. Çünkü bu ülkenin, evet, inovasyon dediğimiz zaman akla sadece teknoloji inovasyonu geliyor. Fakat bizim bu ülkede sosyal inovasyona ihtiyacımız var. Sosyal sorunların çözümü için sosyal inovasyon gerçekleşmezse, biz burada eski yöntemlerle hala o sosyal sorunları çözmeye çalışmaya devam edersek o sorunlar çözülmeyecek. Ben size şöyle bir örnek vereyim. Bu ülkede yaklaşık 2 milyon hanede engelli var. 2 milyon. 2 milyon çarpı 4 dediğinizde bu kadar insanın sokakta, metroda, pazarda mutsuz geziyor olmalarındaki asıl sebep ceplerinde paralarının olmaması değil. Gece uyumamış olmaları. Uyuyamadıkları için, uykularını alamadıkları için, evde bir hastaya 30 yaşında bir bebeğin altına aldıkları için bu insanlar aslında mutsuz. Biz bu insanlar için ne yapabiliriz? Biz bu insanların hayatını nasıl kolaylaştırabiliriz? O 30 yaşındaki bebeği 120 kiloluk bir insana nasıl kaldırıp altını aldırabiliriz? Biz bunları dertleniyor, bunları konuşuyor olmamız gerekiyor. Eğer biz 1 dolarla 1 TL'yi eşit noktaya getirirsek bu ülkede sadece telefon modelleri değişecek, araba modelleri değişecek. Bu ülkenin sorunları çözülmeyecek. Bu ülkenin sorunlarını sosyal girişimcilikle çözeceğiz. Çünkü sosyal girişimcilik sosyal sorumluluk projelerinden farklı olarak hem para kazanmamızı sağlıyor, sürdürülebilirliğimizi sağlıyor, hem de sosyal sorunların çözümünü sağlıyor. Diğer açıdan da bizim toplum kültürümüzü tekrar bir araya getirmemizi sağlıyor. Çünkü acılarla canı yanan bir insan başka bir şeyle ilgilenemez. Canı yanıyor o insanın. Bizim bu can acıtacak yönlerimizi törpülememiz, bunları çözüyor olmamız gerekiyor. Bu da ancak sosyal inovasyonla mümkün, sosyal girişimcilikle mümkün. Biz artık eski yöntemlerle sosyal sorunlarımızı çözüm değil, inovasyonla, yenilikçi fikirlerle, bu tarz etkinliklerle daha yaşanabilir, daha ferah, daha müreffeh bir ülke hayalini kurabiliriz. O yüzden bugün burada bu çalıştayda çok mutluydum, İnanılmaz heyecanlıydım. Her masada sosyal inovasyon konusu konuşuldu. Her masa bunun ne kadar önemli olduğunun altını çizdi. Umuyorum ki bu haftaya da yansıyacak, etkinliklere de yansıyacak. Artık sosyal girişimciliği ana gündem maddelerinden bir tanesi halinde yer bulmasını sağlayacaktır. Sosyal inovasyon gerçekleştirecek olan kişinin önce kendisini tanıması gerekiyor. Neye canı yanıyor? Neyi dertleniyor? Hangi soruna, probleme çözüm arayacak? Kendini tanımayan bir insanın sosyal inovasyon gerçekleştirmesi çok güç. Çünkü bu şöyle bir şey değil. Aa, bunu yaparsam çok para kazanırım veya bunu yaparsam çok popüler olurum, bunu yaparsam çok başarılı olurum değil.
Ben kendim yetkinliklerim neler? İmkanlarım neler? Fırsatlarım neler? Neyi biliyorum? Hangi alanda eğitim aldım? Hangi alanda, hangi lokasyondayım? Bulunduğum bölgede ne tür sorunlar var ki ben bunlara çözümler üretebilirim? O yüzden önce kendimizi tanımamız gerekiyor. Kendimizi ne kadar çok tanırsak o kadar daha güçlü bir sosyal inovasyon gerçekleştirebiliriz. O kadar başarılı bir sosyal girişimci oluruz.